Haydi akşama kadar yiyecek misin? Ne soracaksan sor, daraldım.
Daha bitirmedim.
Bitirdin. Sor.
Ulan sarmam alınınca acayip gıcık oluyorum ha.
Maşallah bağ o zaman. Sor.
Baban, hani seni uçurumdan sürüklemeye kalkmış ya. Benle kaçtığın için utancından kendini denize attığı yalan çıktı. Ananın da benden öç almak için bu kızı denize attığı yalandı. Değil mi?
Yalandı. Eleni anamın denize attı. Kardeşimdi. Sevcan'dı. Eleni atan.
Eyvallah. Sağ ol söylediğin için.
Hiç şaşırmadım. Sen de şaşırmadın.
Annen suçu üstlenince sesini çıkartmadı Adil. Ama biz tahmin etmiştik. Çünkü Sevcan'ın boynunda bir de bileklerinde morluklar vardı. Hatta Adil dedi ki Esme önce Sevcan'ı dövdü, ondan sonra da korudu dedi.
Nereden bildin?
Seni bilirim. Daha bilmediğim bir şeyler var. Onun hesabını soracağım sana.
Sor.
Toprağa gömdüğün sır neydi Esme?
Koçari! Esme'nin senden koruduğu çok daha büyük bir sırrı var. Denize attığında değil de toprağa gömdüğünde saklı.
Baban değil. Benden koruduğun bu çok daha büyük sır ne?
Toprağa neyi gömdün Esme?
Sana bir kez daha yalan demek istemiyorum. Sorma.
Esme.
Demeyeceğim. Esat'tan demem.
Esme. Kimi koruyorsun?
Demem.
Esme. Kim bu sefer koruduğun kim?
Prostata.
Af buyur.
Hele Adil. İnsanların sır saklama hakkı vardır. İstediği zaman da söyleme hakkı da vardır. Mesela ben şimdi istiyorum. Size bir tane çok önemli sırrımı söyleyeceğim. Bakın Zarife Furtuna'nın bilgisayarında ne buldum? Merak etme, sildim. Size karşı kullanamaz.
Zarife Furtuna'nın bilgisayarında sen nasıl?
Kız sen Furtuna konağa mı girdin yoksa? Bak doğru de oruç mu getirdi seni? Ula oruç. Yedim seni oruç, yedim.
<laughs> Ya durun ikiniz de sakin olun. <laughs> Ben gitmedim Furtuna konağına. Koseri'den bağlandım.
Af buyur Koçari'de.
Annem hicran çıkınca ilve testi yapmadan önce. Biz yalan söylediklerinden şüpheleniyorduk ya.
Hı.
Bir şeyler bulabilir miyim diye uzaktan bağlanıp hackledim.
Hackledin.
<laughs>
Bak hallara bak hallara. <laughs> Kızım sen insan doktoru değil misin? Ulan ne ara bilgisayar korsanı oldun?
Ha.
Bilgisayar korsanı olmadım. Bilgisayar sistemleriyle ilgiliyim. Sadece tıp sebepli bir ilgi. Harvard tıpı bu yüzden kabul edildim. Niko'yu geliştirdiğim için.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niko'yu sen mi yazdın?
<laughs> Bir tane yapay zeka modeli alıp geliştirdim. Tıp verileriyle gittim. Niko projemin ismi zaten. Projemin baş harflerin yani Niko. Nöro, N, Integrated E, Knowledge, K, Observer, O. Niko.
Vay canına. Ulan ben şimdi burada gururdan patlamadan sen bana bir anlat bakayım neymiş bu buluş? Ne diyor bu Niko?
<laughs> İki üniteden oluşuyor. Tamamladığım birinci ünite yapay zeka teşhis aracı. Hani Şerif Furtuna keçileri zehirlediği zaman belirtilerden zehiri bulup panzehiri söylemişti ya Niko. O işte. Tüm belirtileri ve testleri analiz eder, teşhisi koyar. Gerekirse hastaneye yönlendirir, gerekirse ambulans çağırır. Cebindeki doktor gibi düşün.
Cebindeki doktor.
Doktor.
Ula gerçekten patlayacağım gururdan. Kızım ben esnaftan gururdan patlayacağım. Sen bunu alına... Oh. Aklım uçtu.
Ha.
Aklım uçtu.
<laughs> Tamamladığım ikinci üniteyi de Niko anlatsın size o zaman. İyice aklınız uçacak.
İyi.
<laughs> Anlat Niko.
Elbette. Ama anlayabilmeniz için önce size biraz temel nörobilim anlatmam lazım. Hazır mısınız?
Ha şimdi Niko, biz ikimiz de ortaokul terk olduğumuz için sen bize bence önce fen bilgisi anlat. <laughs>